Merhaba dostlar, bugün sizlerle birlikte M C U serisine devam ediyoruz ve Thor filmini inceliyoruz. Evet. Bu filmi e, beğenmeyenler çok fazla, beğenenler de çok fazla ama genel olarak bazı kişiler beğenmiyor. Ben kendi görüşlerimi hemen e, size belirtmek istiyorum. Çünkü bu film diğer M C U filmlerine, Faz birin M C U filmlerine göre e, birazcık daha değişik. Çünkü bu filmde diğer e, kahramanlara nazaran bir tanrı izliyoruz arkadaşlar. Evet, gerçek bir tanrı, e, çekici olan, yıldırımların tanrısı olan bir tanrı izliyoruz. Ve Asgard'da geçen bir film. Filme o zaman girmeye başlayalım. E, Thor'dan girelim, Thor karakterinden. Vallahi bence çok güzel. Hani Chris Hemsworth harika oynamış. Ee, o böyle sarı saçlarıyla, gerçek hayatta saçı sarı mı bilmiyorum, onu araştırmadım ama gerçekten burada çok çok iyi oynamış. Özellikle kostümü ve saç uzunluğu da burada gerçekten harika. Bu film aslında çok fazla eleştirdi. Nedenlerinden bir tanesi bu filmin yönetmeni birazcık tiyatroel oynatmış. Yani o, o tarafından bazı kişiler beğenmemiş. Bence e, mitolojik de yapmışlar birazcık bana göre. Çünkü e, mitolojik e, ton bence Thor'a daha çok yakışıyor. Mesela Loki'ye de aynen öyle. Hani to, son Ragnarok'ta hani o komedi tonu Thor'a çok yakıştığını söyleyemeyeceğim. Hani e, bu mitolojik kadar iyi bir şey değil bence Thor'u komedik bir karakter yapmak. Onun dışında Thor'un e, kaskını sadece burada takıyor bu arada. En başta böyle bu işte kral ol, olurken, işte kral olacakken kaskını görüyoruz. Yani kask taktığını görüyoruz. Sonra şimdi de Anthony Hopkins hakkında birazcık konuşalım. Odin'imizden. E, mükemmel. Gerçekten çok güzel oynamış. E, ve çok da yakışmış böyle tam bir işte kral, hani yaşlı bir kral rolünde zaten çok yakışacak böyle o tek gözüyle falan yakışıyor. Odin karakterini de severim ben zaten. En sevdiğim karakterlerden bir tanesi olmasa da fena bulmam. Loki gerçekten çok güzel olmuş. Bu filmden sonra adam, özellikle bu filmde çok güzel bir Loki. Bu filmden sonra Loki'yi çok sevdim. Avengers'ta da gayet güzel. Avengers'ın incelemesinde de Thor'a geri döneriz. Bazı sıkıntıları olsa bile Loki'de, daha doğrusu Loki'nin sıkıntısı yok diyebiliriz yani. Onun dışında Loki'nin buradaki böyle büyücü büyücü tipleri daha iyi son e, filmlere göre. Thor'a yeniden girmek istiyorum. Thor'da bu filmdeki kostümünü daha çok sevdiğimi söyledim. Bir tık daha Thor'un böyle karakter gelişimi özellikle mükemmel. Hani gerçekten böyle e, bir Hani şımarık bir prensken gerçekten de böyle yıkarım kırarım pren, prensiyken sonra işte daha iyi bir prens olmaya başlıyor yavaş yavaş. Niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum. Telefonu düzelttim birazcık. Ee, Thor'un bence bu filmdeki o e, evrimi gayet güzel. Hani çok iyi hissedebiliyorsunuz işte. İyi olan da o. İyi hissedebiliyorsunuz bunu. Hani çünkü böyle mitolojik ve tam Thor'a uygun bir hava. Hani rengi bir tık daha e, kısabilirler. Hani renkleri falan. Nasıl işte nasıl bir renk olabilir? Hani böyle hmm, Avengers'ın tonunda bir, yani ilk Avengers filminin tonunda bir Thor filmi çekebilirler. Sadece renkler birazcık fazla açık açık böyle sapsarı gözüküyor bu filmde. C G I'lere çok girmek istemiyorum ya. Hani filmin C G I'ları bir tuhaf ama zaten o zamanlarda hani bu, bunları yapmak çok zordur. Hani işte şu anki gibi aşırı kolay değildi. Ver senaryoyu, ver işte konuyu, gel çek işte falan, öyle değildi. O zamanlar Marvel da gerçekten e, kıymet veriyordu bence karakterlerine. Zaten Thor'u işte bu evrende bir Thor olduğunu Iron Man ikinin after credit'inden öğrenmiştik. E, orada zaten Phil Coulson'ı görüyorduk. Thor'un çekicinin yanına gidiyordu. Bu, burada yine o sahneyi aynı şekilde görüyoruz. İşte efendim onu bulduk falan diyor. Loki bu filmde düşman, hani sıradan bir seçim aslında ama zaten öyle olması gerekiyor. Daha ilk film, hani sonradan değiştirirler. Hani bence Thor'un en iyi düşmanı mı orası tartışılır. Hele, hele Cate Blanchett de güzeldi. Ama bence Loki'nin havası, özellikle o maskeli, maskesi, o boynuzlu miğferi falan mükemmel duruyor. Böyle asasıyla o tahta geçtiğindeki o Tom Hiddleston'ın oyunculuğu mükemmel. Kendisi de bu arada Thor seçimlerine katılmış. Yani Thor karakterinin seçimine katılmış. Onun yerine Loki'yi daha iyi bulmuşlar ki aslında Tom Hiddleston belki oynayabilirim. Çünkü onun zaten şey Kong Kafatası Adası'nda da izlemiştik, King Kong'da. Yani orada sarı saç ona, sarı mıydı saçı ama farklı saç ona yakışıyor bana göre. Çünkü böyle işte adamın tipi zaten her hem sinsi hem komedik hem ciddi bir karakteri oynayabilecek bir adam. Aynı Chris Hemsworth gibi. İkisi gerçekten o anlamda birbirlerine çok benziyorlar. Ve özellikle o e, zaten Loki'nin artık hikayesini biliyorsunuzdur. İşte Odin o e, Frost Giant'larla anlaşma yapıyor. İşte e, savaş açmayacaklarında söz veriyor. O sırada Loki'yi alıyorlar. İşte Loki evlatlık alıyor e, Odin.
Loki bunu bilmiyor tabi. Sonra onu öğrendiğinde o Loki'nin ay Loki'nin o böyle o oyunculuğu, Tom Hiddleston'ın gerçekten muazzam. Hani böyle çok akıl hastası gibi oynamış birazcık ama çok iyi yani, akıl hastası demeyelim de böyle deli birisi gibi böyle hani bayağı böyle e, onu sevenleri artık şey yapıyor. Hani kendini Thor'dan her zaman düşük şekilde görmüş. Hani Thor'un yanında hep ezildiğini düşünüyor. Aslında öyle değil. Ama kendisi öyle. Hep kendisinin büyük birisi olduğunu göstermek istiyor. Ve bu gerçekten bu filmde çok iyi anlatılmış. Muhteşem. Hani ben bu filmin sonuna hani muhteşem diyorum da muhteşem demeyelim hadi, çok şey olmayalım. Çünkü bu videoyu izleyip bu filmi sevmeyenler kes- kesinlikle çok fazladır. Ama ben kendi görüşlerimi belirtiyorum. Burada herkesin kendi görüşü çok farklıdır. Hani öyle bir e, kafanızda açık, hani bayağı geniş bir e, şey olsun. Sevgi dağarcığınız olsun. Hani ne biçim bir cümle kurduysam artık. E, onun dışında Lady Sif ve diğer abilerimiz gayet güzel oynamışlar. Çok kötü harcadılar onu. Ya bu özellikle Lady Sif'i ben Jane Foster'dan daha çok seviyorum. Sonra o Robin Hood tarzı abimizin sonra rolünü çalıyor Shazam abimiz. E, Zachary Levi. Yani zaten çok kimse fark etmedi onu. Ben bayağı bir gördüm oğlum, nasıl fark etmediler lan falan dedim. Ben çünkü tipte azıcık bile olsa bir değişmelik, e, değişmişlik var. Hani gerçekten öyle hissettiriyor. Ama hava çok sıcak ya. Benim giydiğim şey de dar bu arada. <laughs> Niye bunu giydiysem anlayamadım. Neyse, konumuz havanın sıcaklığı değil. Ee, Jane Foster'dan bahsedelim birazcık. Çok sıkıcı. E şu Thor filmlerinde dünyada geçen sahneler gerçekten çok sıkıcı. Aşırı çok sıkılıyorum. De Skarsgård'ların babası da var mesela. Onun yanındaki o Jane Foster'ın yanındaki o kız gerçekten aşırı sıkıcı. İkinci filmde daha da çok sıkıcı oluyorlar. Ya işte Jane zaten ilk filmde şey, o bu zamanlar şu an e, süper kahraman filmlerindeki konular daha çok üst seviyelere çıkmamıştı. Infinity War'lar falan gelmediği için o dönemler şöyleydi filmlere. E, bir ana karakter, bir, bir kız ana karaktere bu kızı kurtarmak, kurtarmaya çalışır. Jane sırf bu, bu yüzden konulmuş bir karakter bence. Diğer filmde bir ağırlık yükleyelim, taşı koyalım dediler, daha kötü oldu. Hani bence taşı daha farklı anlatabilirlerdi. Hani tesadüfen Jane'in yanına düşüyor o taşta. Neyse, Dark World'de, yani Thor Dark World'de sonra geliriz. Bayağı ona az, azıcık bir yolumuz kaldı. Bekle beni Thor Dark World. Seni gömmeyeceğim birazcık ama neyse.
To- Thor'a geri döneceğim. Ee, Thor'un o karakter gelişimindeki o şeyi de anlayabiliyorsunuz. Hani her hiç kimseyi umursamıyor. Frost Giant'lerin yanına gittiğinde bile arkadaşlarının ölmesine göz yumuyor. Hani o tip sadece kendini düşünen bir adam. Yani daha doğrusu bir tanrı. Sonra küçümsediği insanlara dönüşüyor. Yani işte Odin bu e, Frost Giant'lerle kapıştığı için bunu sürüyor ya, işte dünyaya gönderiyor ya. Orada işte Thor'un çekicini falan alıyor. Yani güçlerini alıyor. Sonra işte dünyaya gönderiyor. O sahneler de gayet güzel, işte dünyaya gidiş sahneleri. Ee, başka ne söyleyebilirim o? Her işte küçümsediği karakterlere dönüşüyor. Küçümsediği insanlara dönüşüyor. Yani bir nevi insan. İşte araba çarpıyor, iğne yapıyorlar, bayılıyor. Bu arada e, bu dövüşme sekansları falan var bir yerde. O çekici kaldırmaya gittiği yer an var ya. İşte orada kendinden büyük bir herif çıkıyor. O fragmanlarda da onlar gaz duruyor bu arada. Hani izlerseniz fragmanları hani birazcık bile olsa gaz duruyor. Ee, Lady Sif'in oyunculuğu muhteşem zaten. Güzel, çok güzel bir kadınımız. Ben Jane Foster'dan daha güzel buluyorum. Ben Thor olsam Jane Foster yerine onu seçerdim. Güzel duruyor. Zaten diğer kız... Ya ondan bahsetmek istemiyorum. Ee, Frigga'nın rolü de burada yani azıcık az yani. Çok aşırı böyle Thor veya Loki gibi öne çıkmış karakterler değil. Yani karakter değil. Neyse onu da geçelim. Destroyer'ı görüyoruz. Ee, çok kısa bir sahnede. En başta bir Asgard'da görüyoruz. Ondan sonra Thor'un bunu iki dakikada hallettiğini görüyoruz. Ya keşke Destroyer'ı o kadar hemen harcamasalardı. Yani çizgi romanlarda hatırladığıma göre Mjolnir'i de kaldırıyordu. Thor'un çekicini de kaldırıyordu. Yani film bu arada üç günde yaşanıyor. üç günde Thor evrim geçiriyor bir anda. En baştaki o Thor var ya, bu Destroyer'la işte dövüşeceği sahnede gidiyor ya. Sonra Destroyer arkasını dönüyor, bir tane çakıyor ya. İşte o sahnede atıyorum o işte eski Thor olsaydı, o bizim o cahil Thor olsaydı daha kötü olurdu. Hani şey, ulan sen kimsin lan falan böyle işte ben Thor'um, ben tanrıyım falan yapardı. Burada gayet böyle kendini feda edebilecek Kaptan Amerika ilk yenilmezdeki gibi birisi oluyor. The First Avenger'daki gibi. Onun dışında böyle dünyaların yanında hödük gibi kalması, böyle bayağı kalması hoşuma gidiyor. Yani o tarz bir komedi yakışıyor Thor'a. Onun dışında çok bir komedi yakışmıyor bence. Ee, mesela o at istemeye <laughs> gidiyor ya böyle. Bir de o Bar, barda mıydı? Yok. Bir tane dükkanda vardı ya, bardağı yere atıyor. Bir enel bir tane daha falan diyor ya böyle. O sahneler de güzel. Thor'un işte nasıl bu karakteri yani bu o sahneler bu arada geldikten hemen sonraki sahneler birazcık. Çünkü Asgard'da öyle yere atıyorlar. İşte onu anlıyorsunuz. Thor'un burada sadece saç uzunluğuna bir laf etmiyorum ama Avengers'ta iğrenç duruyor. Ha, onu da söyleyeyim, keşke Avengers'ta orada buradaki saç e, uzunluğuyla devam etselerdi çok çok daha iyi olabilirdi. E, başka ne var <laughs> diyelim. Asgard yani çok sapsarı gözüküyor. Onu bir daha söyledim. Ya film bence böyle tam bir şey filmi. Hani biz hani küçükken oynayanlar var mıdır bilmiyorum. Oyuncaklarla oyna, oynardık ya. Hani en baştaki o Frost Giant'lere gittiysen de hep benim şey oluyor. Tabi senaryo yazarı, ay yazarı, <laughs> yazarı ne ya? Senaryo yazarı veya yönetmen olmadığımız için çok şey yapamıyorduk. Kafamızda aşırı böyle işte yok orada dövüşecek falan kuramıyorduk. Hani o Frost, Frost Giant'lere gittiği sahnede benim aklıma hep şey geliyor, hani abi <laughs> çocuk mu yazdı burayı falan diyorum. Hani ben de olsam öyle yaz, yani yapardım, yapardım hani. Çünkü ben çocuğum. Birçok kişi de çocuk. Yani bu filmi izleyenler çocuk değildir belki ama işte bizim de değişik bir fantazimiz var. Ben bayağı bebeklikten Spider-Man'le başladım. Hala da <laughs> devam ediyor. Spider-Man'le başladım. Hulk'la devam ettim. Iron Man'le ortalara doğru geldim. Kaptan Amerika ve Thor'la da geliştirdim bunları. Oğlum küçüklüğümü <laughs> anlattım size. Neyse. Hmm, bu arada Thor'un bu farklı farklı işte filmlerde sürekli şey değişiyor. Bu filmde azıcık komedi ama azıcık, ikinci filmde ciddi, son filmde komedik, biraz biraz daha çok komedikleşiyor. Dördüncü filmde çok çok daha psikopat oluyor. Hani psikopat derken hani böyle e, aklı aklım aklı böyle şey oluyor. E, ne desem? Lan yerde heh. Hani psikolojisi gidiyor falan. Hani orada onu anlayabiliyorsun ama bu son filmdeki kostüme de değinmek istiyorum. Hani böyle şey gibi duruyor. Bu çakma oyuncaklar vardır ya, bazı işte bilinmeyen markaların yaptığı oyuncaklar var ya. İşte onlara benziyor ya. Hani son filmde böyle altınla falan duruyor. Bu arada e, Stormbreaker mı Mjolnir mi diyebilir belki bazı kişiler videoyu izlerken. Ya Stormbreaker bence birazcık bu filmde gör... Hatta bir şey söyleyeceğim. O soruyu cevaplamadan önce keşke bu filmin after credit'inde ya da filmde, çünkü öyle bir o tip bir karakter bana göre. Ee, neydi? Beta Ray Bill. Onu görseydik keşke. Var ya, çok sevinirdim. Ben o karakteri seviyorum çünkü. Birazcık gıcık gelebilir bazılarına ama yani böyle havalı geliyor bana. Eşeğimsi birazcık böyle. Burası şey, dudağı mı desek artık, böyle uzun. Ee, asıl Stormbreaker onun. Ben Mjolnir diyeceğim bu arada. Ee, çünkü Mjolnir bana göre kontrol etmesi daha böyle hızlı. Hani Stormbreaker böyle çevirmesi zor hani, çünkü daha ağırdır tahmin <laughs> ettiğime göre. Ee, Loki'nin buradaki şeyi de güzel. Tipi mipi daha güzel mesela. Hani son filmlerde çok bir değişiklik yok da makyajı daha iyi. Ragnarok'taki çok kötü duruyor mesela. Ragnarok'ta şey yapmışlar sanki. Adamın suratına böyle maske gibi, hani Deadpool'un o mas makyajını yapmışlar gibi. Adam sanki o makyajı sökmüş de yüzünde birazcık şeyler kalmış gibi duruyor. Hani çok... Bir de Loki'nin bu filmde sevdiğim taraflarından bir tanesi o şey, güçlerinin de tam tamamen böyle sinsilikle alakalı. Onu da fark edebilir izleyenler. Hani çünkü böyle işte ışınlanma, kendinden birkaç tane klon yaratma, istediği yere spawnlanma gibi şeyleri var. Mesela o Thor'la o işte bu çekici kaldırırken Thor'u yakalıyorlar ya, işte o sırada gidiyor ya Loki oraya, yalan söylüyor falan ya. O sahne beni çok üzüyor ya. Gerçekten üzücü bir sahne. Yani şey, ben Thor'a üzülüyorum o sahne. Loki şey, çok, o sıra böyle Loki içinden şey yapıyordur. Böyle böyle ellerini falan ovuşturuyordur. Sonraki o Thor'un o çekicini burasına, göğsüne koyduğu sahne de çok güzel. Yani üstüne savaşları da gayet güzel. Loki'nin Avengers'ta da yapıyordu. O böyle klonla kendini falan kopyalayıp birden fazla yapıp böyle e, sonra tabii Thor e, yere vuruyor işte yıldırımıyla, o bütün klonları bir anda bozuyor. O sahneler, özellikle savaşları da çok güzel. Bu Bifrost Köprüsü'ndeki o savaşlar da çok güzel. Yani Loki'nin ölümü o zamanlar doğmadığım için iki bin yani iki bin on muydu, iki bin on bir miydi? O zamanlarda çok Marvel fanı olmadığım için Ee, yani şey şey düşünüyorum, hani acaba insanlar, hani bazı insanlar vardır ya, hemen bir şey harcadığı anlarda Marvel'ın planı olsa bile hemen tepki gösterirler ya, işte şöyle yaptılar, böyle yaptılar. O tip insanlar ne yapmışlar acaba? Hani çünkü filmde Loki ölüyor biliyorsunuz. İşte bu bir anda atıyor işte kendini o Bifrost Köprüsü'nün orada dövüşürken. O sahne de bu arada Chris Hemsworth'un bu <laughs> Süper Henry Cavill'la Chris Hemsworth çok iyi çığlık atıyorlar. Ee, Superman'in yani Man of Steel'da Henry Cavill'ın o Zod'u öldürdüğü sahneden sonraki çığlığını <laughs> izleyin. Ondan sonra hemen bu filme bakın. Sürekli o Dark World'de de o no diye bağırması çok komiğime gidiyor birazcık. No falan, Allah'tan Infinity War'da bağıramıyor. Hani çünkü Loki üç kere ölüyor biliyorsunuz. <laughs> üç kere ölüyor. Aslında e, işte boş verin. İki, bir kere ölüyor da diyebilirsiniz ama yani şey olarak iki tanesi illüzyon falan da diyebilirsin. İllüzyon. Tamam, herhalde söyleyeceklerim bu kadar bu filmle alakalı. M C U serisi tam gaz devam edecek arkadaşlar. Bir sonraki videom M C U videosu olur mu bilmiyorum. Çünkü bu aralar videolarımı çoğalttım ve gerçekten de e, izleyenler izliyor. İzleyen, izleyen, izlediğiniz için ben niye konuşamıyorum bugün ya? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir önceki videolarımda, bu videomu da. Hepinizi çok seviyorum. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve paylaşmayı unutmayın ki e, benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Suyunuzu içmeyi ve dişlerinize iyi bakmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize de iyi bakın.